Merhaba arkadaşlar. Bugün size İskandinav mitolojisinin en güçlü ve ikonik silahlarından biri olan Thor'un çekici Mjölnir'den bahsedeceğim. Öncelikle Mjölnir'in kökenine bakalım. Bu çekiç, cüce ustalar Brok ve Sindri tarafından yapılmış. Loki'nin küçük bir oyunuyla sapı kısa kalsa da bu onun gücünü etkilememiş. Mjölnir, yalnızca layık olanların kaldırabileceği büyülü bir silah. Peki Mjölnir nasıl yapıldı? Cüce ustalar, nadir bulunan büyülü metaller kullanarak bu çekici dövmüşler. İnanılmaz bir zanaatkarlık ve Asgard'ın büyüsüyle güçlendirilmiş. Sapının kısa olması dışında gerçek bir başyapıt. Güçleri neler mi? Thor, Mjölnir'le yıldırımlar çağırabilir, gök gürültüsü yaratabilir ve onu düşmanlarına karşı etkili bir şekilde kullanabilir. Fırlattığında her zaman sahibine geri döner. Ayrıca Asgard'ın ve Midgard'ın korunmasında önemli bir rol oynamış. Thor'un bu çekici nasıl kullandığını da unutmayalım. O, Mjölnir'le sadece savaşmadı, aynı zamanda adaletin ve cesaretin simgesi oldu. Her mücadelede çekicini bir lider gibi taşıdı. Son olarak Mjölnir'in Ragnarok'taki rolüne değinelim. Bu, tanrıların son savaşıdır ve Mjölnir, Thor'un yanında devlere karşı savaşmıştır. Ancak bu hikaye fedakarlıklarla dolu trajik bir sona sahiptir. İşte Mjölnir'in hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Gücün, adaletin ve cesaretin simgesi. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videoda istediğiniz bir mitoloji konusunu ele alarak video hazırlayabilirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are. You are my enemy, my enemy. You are my enemy.